Evet. Yeni bir videodan hepinize selamlar. Artık yarış videolarını tükettik, stoklarımız bitti. Yanaklarımız şişti. Off sezona dönebiliriz. Daha off sezona da başlamadım gerçi. Çıtır bir sağlık sürecindeyiz. Birazcık malzemeleri falan kıstık. Kıstık değil, hatta komple çıkardık. Kestik. Aralık sonuna kadar biraz dinleneceğiz. Yeni yılla beraber biz de yeni bir off sezona başlayacağız inşallah. Yine ani bir video, ani bir giriş. Sabah kahvaltımızı hazırladık. Rutinimizi bozmuyoruz. Nereye çekiyorsun kamera? Ben bu kameraya niye alışamadım? Zınk. Dobi. Bak bak Dobi'ye bak nereye kilitlenmiş. Dobi nereye kilitlendin lan? Nereye kilitlenmiş? Ha, kuşlar da gitmiş orada. Neyse, evet arkadaşlar, bugün İstanbul'a döndüğümden beri ilk videoyu çekiyorum şu an. Normalde Burak çekecekti videoyu. Bugün sabah gelecekti. Full day of eating çekecektik güya. Tabi Burak uyuduğu için ben de sabah onu bekledim. Önceki gün konuşmuştuk ama maalesef Burak bizi yalan etti yine. Burak'a yağdırın aşağı yorumlara. Giydirin biraz Burak'a. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün ben de bilmiyorum ne yapacağımızı. <laughs> Bugün ne yapacağız? Bir tıraş olacağız. Saat 1.30-2 gibi bir tıraşa gideceğiz. Onun öncesinde bir bankaya uğramam gerekiyor. Sonrasında bir itiş antrenmanı yapacağız. Bacağa başladık çift gün çalışmaya. Ama hala kafam karışık açıkçası. Çünkü daha çok fazla kilo sınırım var men's physique için. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum. Süreç gösterecek bize. Bakacağız. Daha 11 kilo men's physique'te sınırımız var anasını satayım. Neyse, şimdi yarış işlerini düşünecek zaman değil. Dinlenme dönemindeyiz. İşimize gücümüze odaklanıyoruz. Aynı zamanda videolarımızı da çekmeye devam ediyoruz. Bak bunun burasını geçince daha da şişko gösteriyor sanki suratı. Bak şimdi. Zınk. Neyse. Şunun tarifini istiyorsunuz ya. Bak şunun. Şunun tarifini isteyen arkadaşlar var. Oğlum bu kamera ne biçim bir şey? Hı. Arkadaşlar şu, yani şu tabii. Bak bu yulaf. Şu alt tarafı yulaf komple. Yulaf. Su atıyorum. Yumuşuyor. Üzerine işte yaban mersini vesaire orman meyveleri. Birthday cake whey. Bambaşka bir aroma. Fahri Ön koduyla alabilirsiniz. Üzerine de badem ezmesi. Bu da bildiğin yumurta. Klasik yumurta. Şöyle bir oturalım. Yumurtamızı şöyle sosladık. Bak, soslayarak hesabı.
Böyle. Sarıları ezdik. Zaten standart sevdiğimiz şeyler bunlar, biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, yarıştan döndüğümden beri bayağı yedim. Canım ne istiyorsa yedim, içtim açıkçası, yani hala böyle diyete tam başlamış değilim. Ya yiyorum yemem gerekenleri. Sabah zaten fix. Kahvaltım asla değişmiyor. Kardiyoyu asla bırakmadım. Geldiğim günden beri kardiyolarımı yapıyorum, ihmal etmiyorum. Sadece akşamları biraz sekans koyuyor. Göktuğ'a falan gittiğimde ya da Furkan'a gittiğimde özellikle yoldan çıkmalar olabiliyor. Çok normal. Ama her sabah kardiyomu da yapıyorum. Ama şu an yine biraz kilo vermişim. 115'lere kadar çıktım. 115'leri gördük. Şu an sabah 112 falandım galiba. Yine böyle bir ufak ufak birkaç gündür çok aşırı şekilde bozmamaya başladım. Ama biz de insanız, canımız bir şeyler çekiyor, yemekler de her gün mü çekiyor be dayı? Her gün mü? Vallahi her gün çekiyor. Bu aralar öyle ama artık yavaş yavaş böyle rutine girmeye başladım. Bir de daha tam off sezona start vermediğim için o yüzden de biraz böyle rahat takılıyorum. Dediğim gibi yıl sonunda başlayacağım. Tüm ilaçları kestim. Yıl sonunda testlerimizi yapacağız, bakacağız. Ha, bu arada yarıştan en son bir hafta önce test yaptırdım. Çok şükür harika. Hiçbir sıkıntı yok aslında testlerimde. Herhangi bir kötü bir durum yok. Ama yine de ufak bir ara iyidir. Kapandık be. Kapandık be Şakir. Şakir. Bakalım kilomuz kaç Şakir? 112.2. Hadi hazırlanıp kuaföre tıraşa gidelim. Evet. Ne giysek acaba? Bir sırt bozlamayalım mı? Işık nasıl? Kapandık be Şakir. Kapandık be. Hiç kapanmayacağım sanarsın ama sen de kapanırsın Şakir. Ne giysek ya? Bunu buraya çıkardık. Bunu buraya çıkardık. Zınk. Pretend'i çektik eşofmanı. Bir de şu pretend atleti giyelim. Pretend'den de Fahrion'la alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar bu arada. Fahrion her yerde esiyor. Zınk. Çok güzel. Bak bunu çektik, tamam mı? Üstüne de ne giyelim? Şunu giyelim.
Kuaför kombini hesabı. Hadi gidelim. Zınk.
Oraya topladığın çöpü kaldırır mısın kardeşim?
Zınk.
Miran Davut abi Günel'e kadar gitti.
<laughs>
Gider o.
Hiç laf dinlemiyor ha.
Hiç abi öyle böyle değil.
Niye öyle? Büyük mü aldınız bana?
Büyük aldık abi. Büyük geldi.
Ha.
Ama alışmış.
7 aylık herhalde.
Buradan dışarı çıktı, oradan çıkamıyor. Burada şey yaptık abi biz. Alıştı. Şimdi buradan çıktığı zaman dışarıya böyle bir 50 metrede bir çişini bırakıyor. Dönüşte de koklaya koklaya geliyor.
<laughs>
Biri çalmazsa gezer yani.
O tarafa kimse geçmez.
Tamam abi.
Ne yaptın sakal ya?
Burak Kurtlar Vadisi'ni mi özlemiş? İki defa köpeği hırlattı. <laughs> Hemen Kurtlar Vadisi'ne gitti. <laughs> Burak! Aa Burak buradaymış ya. Köpeği iki dakika hırlattı, Kurtlar Vadisi'ni açtılar lan. Yarışma nasıldı abi?
Abi yarışma güzeldi. Çok zordu ama ya.
Üçüncü mü oldu?
Yok ya. Şimdi 15. oldum. <laughs> Vallahi.
Allah Allah.
40 kişi vardı. Zaten ilk 10 kişi olimpiyandı full.
Mert abini niye yıkamıyorsun?
Allah Allah.
Aynen, bayağı zor yarıştı abi.
Hayır Sergen abi.
Ama senin vücuttan daha büyük vücut mu var? Var mı? Evet.
Büyüklükle değil de abi işte
Çabuk sağa sola bakıyoruz çabuk.
Neye bakarak oy veriyorlar?
Rasim çay getir.
form bakıyor kim daha detaylı. Poz, her şey etkiliyor abi.
Poz çok önemli değil mi?
Abi pozlar, ya poz zaten bizim değil de pozlar şey. Benim formum daha iyi olabilirdi. Taşları en son kız arkadaşımı aldırdım. Güzel aldım ben. Şifasal burun bandı.
Evet.
Abi wax'ı süreyim mi ben?
Olur. Ben arkaları yapayım.
Şimdi ben şöyle bir karıştırıyorum. Bak şimdi saç ne kadar kolay şekil oluyor, izleyin. Wax'ı az almışsın ama.
En son böyle perfect.
Fenayız Davut abi, yaptın yine. Yaptın tıraş, adamsın Davut abi. Ferdi'nin şarkıyı çalıyoruz.
Güle güle kullan abi.
<laughs> Eyvallah. Let's go. Antrenmana geldik şimdi. Biraz uyumuşuz. Yüzümüz gözümüz şişti. Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası da burada. O gün. Güzel bir itiş antrenmanı yapacağız şimdi. Salon bir tık kalabalık. Birazdan sakinler. Keyifli bir antrenman olacak. Premizi içtik. Supreme Pre-Shot Fahrion koduyla şu an Protein Ocean'da lansmanda. Bu video büyük ihtimal pazar günü yayınlar ama lansman o güne kadar devam eder yüksek ihtimalle. Prelerinizi ihmal etmeyin. Çılgın bir antrenman için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Siteye girip Fahrion kodunu kullanarak pre-workout'unuzu alıyorsunuz. Tık, tek shot. Evet, ilk sete gireceğiz. Incline fly ile başlıyoruz. Nice, nice, nice. Hadi bak. Bas lan. Sus, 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 sus. Nice. Nice. Güzel lan makine. Bu Smith'i sevdim. Ferdi'ne göre daha iyi. Evet. İlk iki hareketimizi bitirdik. Güzel bir pump var. Modumuzu yakaladık. Şimdi üçüncü hareket. Chest press yapacağız bunu. Hadi bakalım. Isınma olsun. Oh.
Ah! Nice. Bunu da bitirdik. Şimdi yukarı çıkalım, son tek tek yapalım. Sonra omuza geçelim. Ah.
Aha buradan çıkmaz abi. <laughs>
Pofuduk olduk lan öyle.
Abi çok dolduruyorsun şu an.
Aha.
Çok dolduruyorsun.
Yarak gibi form. Evet, son hareketimiz. Yavaş yavaş artık antrenmanı bitiriyoruz. Videoyu beğenip kolum koptu, nasıl olacak? Bundan sonra basket oynanmayacakmış artık. Ama var. Bir şeyde ol be kardeşim. Bir şeyi de yapama ya. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Protein Ocean'dan Fahri koduyla alışverişlerinizi yapın. Bay bay.